Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Zombie Chargers adlı oyuna devam edeceğim. Bundan da Aa, sarı sarı yok ya. Hmm, level up. Ay, yedi level olduk. Ay, yeni zombi açıldı. Tamam tamam tamam, çok iyi. Level olduk. yedi level aşırı iyi bir şey. Arkadaşlar bir saniye, ben bir çevireyim. Arkadaşlar devam ediyoruz. <laughs> Tamam full. Tamam tamam oynayalım biraz. Biraz oynayalım. Yok. Burada bunu alacağım. Çıksınlar. Arkadaşlar niye? Çünkü arkadaşlar sıkıntılı ya. Arkadaşlar şunu alalım. Arkadaşlar hepsini. Tamam tamam tamam. Buraya zaten çok zamanım olur. Ama alamazdım. İkisi de şeyliydi. Korumalı. Yakalamadığımda alabiliyorum ama. Tamam, kalmamış zaten. Bak. Zaten az varmış. Arkadaşlar ben kameramı koymaya arkadaşlar ben Hungry Shark serisine ve hmm, ismi Döner Efsanesi'ne başlayacağım seri olarak. Tamam, bir tane kalmış, tamam, bye bye. Ha, Jelly Belly. Tamam, yapalım yapalım. Jelly Belly diye şey geldi. Sistemi geliştiriyorum falan mı diye acaba. Ama arkadaşlar bir tane böyle bunu şunlardan kullanıp açacağım. Bir el oynamamı izin veriyor çünkü sadece. Oha, dört çok fazla. Aa, diğer weapon'un silahı bitmiş değil mi? Aşırı zorlayacak.
Bir tanesi çıktı değil mi? Şu yılanı da öldürelim. Var. Aldım aldım aldım. Tamam tamam iyi işte. Bir tane kaldı ama bu da biraz sıkıntılı. İyi çarpmaktan sonra da kurtuldum bu yarasaya. Tamam tamam aldık. Tamam, yirmi para güzel. Bir tanesi içinde. Ha, bir tane altından aldık. Altın öldürdüm diye bir şey. Hmm, ay şeyimize gidelim. Kaç tane topladık acaba? Yüz lira. Hemen hemen şuna yetecek kadar yok. Şimdi iki tane daha güzelmiş. Arkadaşlar. Çok şey istiyor. iki dakika falan. Şunlardan ne acaba? Arkadan bir şey almak için falan. İlerleyen zamanlarda bunu da alabilirim. yüz yirmi iki liraya üç bin. Çok iyi çünkü. Bu yüz elli para veriyoruz. Tamam. Aa, zombi sound. Şey mi açtık? Bunlar konuşuyorlar. Tamam, net kan yok artık. Keşke bitirmeseydik mermisi. Kaç. Son anda. Aha aldık. Harbi aldık arkadaşlar. Son anda aldık. Artık daha da pro olmaya başlayacağım bu oyunda. Aha. Ya şu yarasalarla cebelleşmekten zombilerle cebelleşemiyorum. Arkadaşlar şu yarasayı öldüreceğim. Proyum dediğim zaman sonunda ya. Onu da buradan sıkıştırmam daha mantıklı bence. Bakalım, evet. Tamam, headshot vurdum, bitti. Paramı harcıyorum, biriktirmiyorum.
Tamam tamam tamam. Arkadaşlar ben de sarı gel sarı geliyor diyorum, mutlu oluyorum. Aa, bir tane daha lazım. Bitmiş. Bunu upgrade yapamıyor muyum? Shop'a gidelim, bir upgrade yapabiliyor muyum diye. Aa, sekiz level, ben kaç level'ım? yedi level. Tamam, birkaç tur daha oynarız. on bir. Arkadaşlar açtım. Ne oldu bu? Ay ya, net sıkıntım olsaydı keşke. Bu benim için aşırı bir mükemmel bir sıkıntı. Tamam tamam tamam. Bu yarasadan çok var. Beyin attık yanlışlıkla. Hayır. İşte şu yarasayı öldüreceğim. Para veriyor. Değerli paralar. En iyi şey beyin bedava. Yani beyin bedava o anlamda dedim de şurada iki beyin var ya. O bedava olması güzel bir şey. Bir tanesini aldım. Yok, kaçıyorum. Bunun tahtasını kırdık, aldık, tamam. Basit arkadaşlar. Yok, on yapmalıyım, on. Tamam. Aa, hepsini alınca mı oluyor? Onu ben yapamamışım. Bir tane yapmışım full. Şurayı da yapacağım. Tamam. Devam edelim. İçeceklerimize gidelim. Bir saniye. Arkadaşlar yirmi beş saniye var. Ha, bu ne? Ben on dokuz saniye falan bekleyip geliyorum. Arkadaşlar bekledim ben. Reklam almayacağım. Şöyle bir tane param var, biriktireceğim. yüz yapmayacağım. Hayır. Kaçma. Bayağı az canı. Aldık aldık tamam. Senin akraban yüzünden öldüm.
Aha, vur vur vur. Kaç. Arkadaşlar kovala kovalamam lazım. Hadi al. Ya kaçtı ya. Keşke. Arkadaşlar. Şu çok buradan kovalayacağım. Aldım ben bunu teki. Bir para on para yani. Çok saçma bir söz oldu ama. Bir para alınca pardon para şey. Aha, kırk para. Güzel. Bir tane getirdik. Altın yapamadık, hepsini alamadık. Altın yapaydık iyi olurdu. Bir tane daha yapınca bir şöyle kaslı bir bir şey veriyordu bir tane. Aa, level atladım. Oo, upgrade yapabileceğiz ama. Arkadaşlar devam edelim. Bir reklam geldi. Ama ben izlerim. Ya bir tek bu oldu. Çıkalım. Bulmuş. Hemen. Açtık. Buradan sıkıştıralım, bekle bir. Arkadaşlar yenildik. Bunlardan alamayacağız. Ben biliyorum. Ben biliyorum. Bunda üç canı var. Zıpladı. Aldık. Çok zorladım. Aldım. Zorlarsak alırız. Yine para güzel. Ama bu kesinlikle ondan gelecek. Ben biliyorum. Şeklikten. Ha, koruyuculu gelecek sandım. Ama gelmedi koruyuculu. Tam koruyuculu ama. Aldım. Tamam, hepsini aldık. Bir tane daha altından veriyor. On. Evet. Böyle değişik bir şey aldık. Nerede? Aha, Amateur Huntsman diye. Claim. beş tane aldım. Reklam izleyelim. Buraya yapacağım. Buraya gidelim. Buralarda var ama level almam lazım. Arkadaşlar niyeyse. Tamam. Şu shop'a gir. Buna bir level upgrade yapak mı? Tamam. Ama bayağı azaldı para. Tamam, hepsini bir upgrade şu anda. Bu bitecek. Bir dakika var bunun.
Arkadaşlar. Ya. İsmi de aha, zombi şey bulunmuş. Let's go gelmeli ya. Oha, iyi kaçtı. Yeter ya. Arkadaşlar aşırı sinirlendim artık. Bir tane öldürünce diğerleri geliyor. Var ya, yanlışlıkla beyin attım. Bu çıksın. Çek. Hadi hadi. Üf ya. Kovalattırmadan çık işte zaten en de sonunda kalacaksın ama headshot yedim. Vay kafası var adamın. Tamam bunlar. Gel. Hayır, beyin atma. Çok saçma bir şeyler oldu. Hiç boşuna bir şey demesin kimse, aldım. Tamam. Devam edelim arkadaşlar. Hmm. Hmm, drive şeye gidelim. Ha, level atladık. Aa, bu geldi, yaşasın. Yaşasın, Tesla Gun'dı galiba. Neyse, gelmedi ya. Gelmedi. Ama bir böyle bir şey geldi. Aa, bunu açabilirim ama demir. Yani düşünmedim o kadar. Aa, bu altın mı? On para harcayalım mı sizce? Harcayalım ya. Eski silahdan mı? Hmm. Oluşturuyor direkt. Çok güzel bir şey. Benim param da yok. Şey yapayım. Tamam tamam tamam. Yeni silahlarla buna geleceğim. Ya iki tane. Sıralı laser alacağım. Tesla'dan değilmiş.
Vermiyor mu? Çok güzel bir şeymiş. Bak uzaktan vurabiliyorum. Aldık. Ama doğru. Bu bitince bir daha gözüm artı altı. Ya yanlış yerden sıkıştırdık. Yanlış yerden sıkıştırmasaydım belki daha iyi olabilir. Böyle bir bakış attım size ki. Tamam. yirmi beş dakikalık bir video daha olacak. Abi hepsi bir aralı bir kere çalışmadı. Bir oynayalım. Bundan sonra böyle bitiririm. dört kalmış. Olsun. Hayır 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 hayır. elli iki. Bunu da alamayacağım yine. yirmi dört kazandım. Hadi al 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 al. Almadım. Evet, artıdan şimdi kazanamadık. Bir artı vardı şurada. Drive Buraya gidelim arkadaşlar. Burayı oynayalım ya. Bunları bilmiyorum. Bir tane bir de şuradan parası ne olduğunu bir şey diyeyim. Al al al. Bitti galiba.
Çok nokta kullanıyorlar. Ben bunu yerine vuruyorum. Tamam anladım. Burada. Ya yanlış vurdum. Ben aldık. Bu çok zor olmadı. Arkadaşlar bu daha kısa bir video olacak galiba. Aynen. Çok güzel bir şey açıldı. Sen de. Arkadaşlar devam ediyoruz. Oo, bu çok az. otuz saniyesi kalmış. Ben yatarım neyse o sırada evet var. Net kanam altı aylık. Ne zaman yok. Ne zaman diyorum şey. Dolmamış tamamdır. Boşuna. Ye lan. Galiba şu ana kadar e, haladığım en zeki zombi iki kere beni şaşırttı. Hayır ya, net kanım olmalı. Buradan seç. Daha yoktur bence. Bunu alamazsam vallahi çok üzülürüm. Alamadım. O şeyini gördüm ama alamadım. Üzüldüm. Evet var. En azından şunu aldım. Bir tane parasını aldım en azından. Çok boş kaçırdık ya. Bu el çok kötü geçti. Bekle bir saniye. Beklemeyek bunları.
Ya çocuklar bulunmuş. Hızlı bulunması hoşuma gidiyor. De. Artık hep hızlı bulunur umarım böyle. Net kana bir baksak. Hayır ya, yılan. Bu yılanı bir, bu şunu yakalayayım, öldüreceğim. Bu yarasaya da. Bu yılanı da hepsini öldüreceğim. Lütfen. Artık ben arkadaşlar ne yani beni öldürebilecek ne varsa başımda öldürebilecek çarptım artık. Kıramaz. Bir tane daha vardı. Bir tane vardı ama öyle öyle kendime gerekiyordu. Kaldım ki daha. Evet. Bunu alamazsam ağlarım. Çok saçma ya. Çok kaçıyorum. Reklamlar sıktı. O şey geldi az önce işte. on dört lira çok ucuzdu. Bu da saçma sapan sapık şeyler oluyor. Neyse ben de bilmiyorum. Ekmeğim gidiyor. Üç. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay. Ama like atıp abone olmayı unutmayın. Videolarımda dememeye çalışıyorum ama yani demezsem de yapmıyorsunuz diyeceğim. Desem de yapmıyorsunuz da abone olursunuz, beni mutlu etmiş olursunuz. Görüşmek üzere.